Efendim hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, ee, ne iyi ettiniz. Ekrem Ataer T V'ye gelmekle hem de dolu dolu geliyorsunuz artık. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, yine bir pazar sabahı ve biz yine sizlerle birlikte hasbihal etmek için, sohbet etmek için oturduk. Şimdi bu arada dostlarım soruyorlar, Ekrem abi ne içiyorsun böyle çok iştahlı iştahlı içiyorsun diye. Evet doğru, ben e, işte sabah saatlerinde, şimdi aslında sabah değil biraz daha geç bir saatte, e, yani bir birkaç gün önceden tabii bunları hazırlıyorum. Daha akşam saatlerinde hazırladım bu videoyu. Güneş de bayağı çekmiş, artık karanlık bastı. Ama ben işte böyle arada bir bu, bu limonlu su, limonlu su içmeyi çok seviyorum. Çünkü bu biraz da faydalı tabii, yani keyifli. Ama sabahları kahve, filtre kahve ve çay favori. Hiç kaçırmam. ekrem ataer et gmail nokta com adresine hemen aşağıda yazıyor. O adrese göndermiş olduğunuz e, iletiler için de ayrıca teşekkür ediyorum. Onlar bizi son derece besliyor. Sağ olun, sağ olun, var olun. Şimdi e, geçen haftalarda neler konuştuk? İşte Anneler Günü konuştuk, bir Mayıs konuştuk, e, biraz nostalji yaptık, eskiye döndük falan. E, biraz günümüz siyaseti konuşalım e, diye notlar varmış. Hocam niye e, yani sosyal medyada paylaştığınız gibi günümüz siyaseti çok fazla konuşmuyorsunuz? Konuşuruz, niye konuşmayalım? Onu da önümüzdeki haftalarda e, konuşuruz. Yani ne bileyim, ben çok da öyle birbirinden farklı da görmüyorum aslında. Bir yerden, bir fabrikadan üretilmiş gibi bütün e, modeller. E, ama konuşulması gerekiyorsa tabii gerektiği zaman sözümüzü esirgemiyoruz, konuşuruz. Bu hafta biraz başka bir şey konuşacağız. O da şimdi alışveriş alışkanlıklarımız. Bir atasözü varmış. Bir atasözü ama bu şey ithal bir ata. Hep öyle derler ya. İşte bir İngiliz atasözüne göre bir Fransız atasözü, ama o atanın kim olduğu bellidir ama ata ithal olunca biraz daha böyle kıymete değer oluyor biliyorsunuz. Bizde hep öyledir zaten. Ee, şimdi kötü bir şey yaparız. Ama yani Avrupa'da böyle. E ne yapayım kardeşim? <laughs> Avrupa öyleyiz. Benim kahvem Avrupa değil ki. Ee, işte bu atalar da böyle. Bu da şu. Ama kapitalist bir ata bunu söylemiş belli. Tam bir tuzak. Ucuz mal alacak kadar zengin değilim. Vay anasını ya, bu nasıl bir mantık? Ucuz mal alacak kadar zengin değilim. Sen iyi malı ucuz alacak kadar akıllı ol. Ucuz dediğim de yani uygun fiyata alacak kadar akıllı ol ama ucuz mal alacak kadar zengin değilim. Bana biraz şey geliyor, biraz garip geliyor. Bu aslında pahalı malı bir kutsama, markayı kutsama gibi de bir şey var altında. Bir, bir e, kapitalist refleks var e, diye düşünüyorum. E, bir de şu var tabii, yani E, Bu alışkanlıklar marka saplantısını da birlikte beraberinde getiriyor. Ve bir marka çılgınlığı, marka deliliği özellikle çocuklardan başlıyor bu ve buna ebeveynler maalesef hayır diyemiyorlar. Neler duyuyorum yani neler duyuyorum gerçekten ve görüyorum. Siz de görüyorsunuz ve bunlardan ebeveynler bunlarla başa çıkamadıklarını söylüyorlar. Olacak iş değil tabii. Mesela geçenlerde, bu geçenlerde dedim bayağı bir oldu. Bir dostum işte kızı e, okulda okuyormuş, bir özel okulda okuyormuş. Arkadaşlarının hepsinin ayakkabıları şeymiş, bilmem ne markasıymış. O da çok istemiş, alamamış. O da çok üzülmüş. Baba olarak ona alması gerekiyormuş. Bakar mısın sen? Nasıl bir mecburiyet bu? Bu nasıl bir mecburiyet? Sonra gitmiş kıza o ayakkabının şeyini almış, işte, e, imitasyonunu almış, çakmasını almış, götürmüş. Kız da anlamış, okulda arkadaşları alay etmişler. Baba yıkılmış, yerlerde sürünüyor böyle. Ben nasıl bir babayım falan. E dedim yani bu olacak iş değil ki. Sen bunu oturup anlatacaksın. Ee, yani anlatacaksın sen bunu. Bunu çocuklarınıza anlatın. Yani bak bu, bu mal, birincisi şu, biz bunu şu an ekonomik olarak alamayız ama alsa, ekonomimiz düzgün dahi olsa bu mal e, diğerlerinden e, işte biraz daha kaliteli olabilir, şu olabilir, bu olabilir ama bunda böyle aradaki bu kadar fiyat farkı, büyük uçurum kadar bir şey yok. Şimdi e, bunu biraz anlatmamız lazım çocuklarımıza. Yani e, çocuğun karşısında ya da gencin karşısında bu şekilde ezilip büzülmekten ziyade e, biraz anlatmak lazım. E, mesela ben şeyi gördüm arkadaş, e, yani bir de çok zengin bir ülkeyiz biz. Yani biz gerçekten müthiş zenginiz. E, mesela bir terlik modeli var, biliyorsunuz ne oldu? Terlik ya, plastik terlik işte, yani atla deve değil ki bu, plastik terlik. Bu terlik e, geçen bir dostum seviniyordu böyle, zil takıp oynayacaktı. Ne oldu dedim, ah ah sorma dedi. E, sekiz yüz elli liraydı dedi. E, e, dört yüze düşmüş, dört yüz yetmiş liraya düşmüş dedi, terliği aldım. Böyle baktım, canım ciddi misin Allah aşkına dedim. Evet dedi. E, şimdi böyle bakıyorum, izliyorum yani. Bir şey de diyemedim yani. Dedim ya, ya, ya yazık ya, yani bu ülkede insanlar yani e, böbreklerini satacak hale geldiler artık. İş yerleri kapanıyor. Bu biraz garip geliyor bana. Gerçekten garip geliyor. Bakın ben size şunu e, söyleyeyim. Dünyanın işte en şeyi yüksek, yani kişi başına düşen gelirin en yüksek olduğu, refah seviyesinin çok yüksek olduğu İsviçre'de ben işte bir müddet çok gittim geldim, bir müddet orada kaldım, yaşadım, ettim falan. Bunlar kısa kısa aralıklarla olmakla birlikte ben orada bile bu kadar israf görmedim kardeşim. Müthiş bir israf kültürü hakim oldu. Yani biz şeyle büyüdük. İnanırız inanmayız ama yere ekmek düşünce alıp öpüp başımıza koyarak ya da işte bir yerde bulursak onu bir duvarın üstüne koyarak büyüdük. Yani o, o çünkü savaş görmüş bir e, yani savaş görmüş bir neslin biz çocuklarıyız. Biz görmedik savaş ama biz işte öyle kıtlık savaşını görmedik ama benim işte babamın nüfus kağıdında işte karne vardı. İşte bez almışlar babama, çocuk bezi almışlar karneyle. İşte şeker almışlar karneyle. Yani e, Şimdi oradan buraya gelme müthiş israf. İşte bakıyorsunuz alışveriş alışkanlığı, işte çocuğun elinde otuz bin liralık telefon var. Bilmem ne marka telefon. Şimdi aslında aile de şeyi söylüyor. Dedim ki ya bu çocuğa, çocuğa bu telefon alınır mı? Ailenin verdiği yanıtı ya işte hocam başımızın etini yedi ya, onu almak zorundayız. Ya nasıl başının etini yer canım, lokma kaşık kadar çocuk başının etini yemiş. Aslında oradaki gizli şey şu. Gizli içgüdünün şu olduğunu düşünüyorum. Ben kardeşim param var, çocuğumu alırım, otuz bin liralık telefonunu alırım, elli bin liralık telefonu da alırım. Hayır. Bu e, bir ülkenin, bir ülkenin e, milli şeyidir, e, milli e, geliridir, e, ulusal e, sermayesidir. Biz bu ulusal sermayeyi bu kadar böyle har vurup harman e, şey yapamayız, savuramayız. O ithal ürünlere, yerli de olsa, ithal de olsa e, bu başka bir alışkanlığı getirir. İsraf. Zaten tamir diye bir şey kalmadı. Bitti. Şu küçücük bir şey var, çentik var bir yerinde. At yenisini, at yenisini. Onun için montajcılar çıktı. Yani eve gelip montaj yapıyorlar işte. Çamaşır makinesinde bir şey var. Gelip tamir edeyim yok. Artık yenisini alsan daha iyi olur. Onun için bu kadar tüketim, bu kadar israf, bir belalı günlere doğru gidiyoruz. Bunu gayet, yani ben bazen topluma işte konuşmalarımda, konferanslarımda, bazen konserlerimde hep umut, umut, umut diyorum ama e, bu kuru bir umut değil tabii. Yani umudu kendi ellerimizle yaratmak zorundayız. Ama bir belaya doğru gidiyoruz. Yani kıtlık geliyor, e, yoksulluk geliyor e, ve e, bunların hesabını ödeyeceğiz biz. Bunların hesabını çok ciddi ödeyeceğiz. Şimdi yaz ayları seyredin. Beş yıldızlı otel rezilliklerini. Evet öyle rezillik, bildiğiniz rezillik yani. Bildiğiniz rezillik. Bak başka şeyler bahsedecektim. Konu nereden nereye geldi? Beş yıldızlı. Bir keresinde zorunluluk yüzünden, zorunluluk yüzünden böyle e, gittik bir yerde kaldık eşimle birlikte. Şimdi bakıyorum e, yani hiçbir şey bana uymuyor. Bura, kolumuzdan buradan buraya kadar böyle bir sürü bilezikler tak. Bu ne dedik işte bilmem ne rengi, bilmem renk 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 böyle takla. Ben cahilim tabii bu konularda, çok şey değil. Ve ben e, biz başka türlü tatili seven insanlarız. Efendim e, gittik. Aa işte hocam hoş geldiniz. Ekrem Ataer size bilmem ne dairesi falan. Ne bu daire? Daire. Ben daireyi alıp götürecek halim yok kardeşim. İşte bir tane yatak bir şey yok öyle diyor. Bilmem ne oraya basıyorsun bilmem ne oluyor falan. Ulan aşağı bir indik şeye. Sabah kahvaltısı böyle bir kitle. Abi nasıl bir şeydir ya adam yani muzlu tatlının yanına yumurta kırdırmış, onun yanına bilmem ne yaptırmış. Yemek üzerine. Kadınlar çocukları salmışlar. Ay Allah kahretsin bu çocuklar zaten bir, bir senedir kadının canını okumuş. Ortalıkta çocuklar işte orada çikolatalar, karameller böyle bir şey. Hadi öğlene doğru bir kıyamet kopuyor. Şey pastalar, börekler, öğle yemeği öğle. Ya ben şeyi gördüm kardeşim, böyle bir şey olabilir mi? Yani adam merak etmiş. Bu beş yıldızlı otel rezilliğini söylüyorum. Adam merak etmiş işte o kerevit böcek almış yanına, onun yanında işte ne bileyim bir çiğ köfte gibi bir şey yani, böyle bir Adana kebap gibi bir şey yani, onu yiyecek o acayip bir şey yani, acayip bir şey. Ama bir tane alalım ya şunu falan diye böyle. Şimdi böyle bir kültür ve bu müthiş bir israf.
Ee, hiç e, ve biz kalmadık tabii, bir e, beş günlük bir şeydi bu, kalmamız e, gerekiyordu yani o bölgedeydik. E, hemen değiştirdik, başka bir yere geçtik, daha böyle butik küçük e, otel gibi bir yere geçtik. Çünkü e, kendimden e, utanır hale geldim, o israf, o bulamaçlık, bulamaç bir kültür falan, korktum. E, ve tahmin ediyorum ki orada oranın şeyinde şayet onlar dönüştürülüp ertesi gün çorba falan olmuyorsa, anladınız siz yani, o kadar o kadar şey, o kadar çok şey malzeme gidiyor ki çünkü onlar mutlaka bir şekilde dönüşüyor. Yani bilmiyoruz artık ne oluyor ama e, valla o orayla herhalde böyle küçük çapta bir Afrika ülkesinde ki e, yani genel anlamda mesela bütün Türkiye'yi düşünüyorum. E, beş yıldızlı otellerin e, bu şeyleri e, yemek e, israfında herhalde ufak çapta bir e, Afrika ülkesinde çocukların en azından en azından en azından şöyle yüz elli iki yüz kabıyla karnını doyurur bir yıl boyunca. Öyle bir israf. Biz böyle bir kültürden gelmedik. Yapmayın bunu. Bunu, bunu yapmayın. Çocuklarınızı böyle yetiş, yetiştirin diye e, düşünüyorum. Öğüt vermiyorum, düşüncelerimi söylüyorum. E, etikete fiyat ödüyoruz. Maalesef etikete fiyat ödüyoruz. E, malın kalitesi falan değil. Çünkü artık e, işte o kadar şey ki böyle, o kadar bariz ki böyle markalar artık buralara yazılmaya başlandı. Bende şey yazıyor, ben de marka yazmıyor. Bak bunu tünelden aldım, şeyde işte Taksim tünelden aldım. Beatles hayranı oldum. E, çocuklar, e, büyükler tabii şimdi <laughs> birçoğu yok. E, onların şeyleri, e, resimleri var. Marka, marka. Aynı malı iyiye de alsanız e, o önemli değil. Şimdi e, mesela bir başka bir örnek vereceğim size. Amerikan malı bir şey var, bir ayakkabı var. Böyle çok hafif bir ayakkabı efendim. Biliyorsunuz S ile başlıyor markası, böyle şimşek gibi bir markası var. Marka geçirmeyeceğim. Ee, ay deliriyor millet. Deliriyor millet. Ne paralar. Allah'ım ne paralar. Ne astronomik paralar böyle. Seviniyorlar ucuz alınca diye. İşte üç bin liralık şeyi bin liraya alınca bayram ediyorlar. İyi. Ee, Amerika'da yaşayan akrabalarım var işte, benim bacanağım bazısı Amerika'da yaşıyorlar. Ya <laughs> hoca ya Ekrem dedi, yani oranın marketlerinde yedi, yedi dolara satılıyor bu ayakkabı. Burada niye bu çılgınlık falan. Böyle bir böyle bir şey, böyle bir tuzak, böyle bir kapitalizmin böyle bir tuzağı ile karşı karşıyayız. Şimdi e, şunu mesela, mesela çok enteresan bir anımı anlatacağım size. İsviçre'deyiz bir akşam. E, bu Efretikon taraflarında bir yerde kalıyorum. Ondan sonra e, işte sigara içtik böyle fos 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 sigara içiyorum o zaman. Arkadaşlar var. Camları açtık, havalandı. Aa, bir baktık gecenin bir vakti kapı çaldı. Ding dong kapı çaldı. Housekeeper geldi. E, işte görevli. E, buyurun dedik. E, dediler ki kar yağıyor dışarıda. Lapa lapa Alplere karşı bir ev. Şeyi kapatır mısınız dedi adam. E, camınızı kapatır mısınız dedi. Niye kapatıyoruz dedik. E dedi yani ben dikkat ediyorum on beş dakikadır açık sizin camınız. Ondan sonra Allah Allah falan. E, dedik ki niye kapatıyoruz camı? E, kaloriferiniz de çalışıyor dedi. Ortak kaloriferler yani açık şeyleriniz de açık dedi.
E dedik tamam, Türküz ya. Param var kardeşim, verdim parayı yaparım. Ee, falan böyle. Parasıyla değil mi? Parasıyla değil mi? Parasıyla değil mi? Falan. Öyleyiz ya biz. Ondan sonra sonra adam bize anlattı, dedi ki parasıyla değil. Ya parasıyla değil, sen mültü. Bu bakın bu dünyanın en zengin ülkelerinden biri. En zengin. Yani en refahın çok yüksek olduğu bir ülke. O kadar değil dedi. Biz o doğalgazın parasını işte Ukrayna'ya, Rusya'ya her neyse yıllar önce oluyor yalnız bu. Efendim işte iki binli yılların başında. Ee, biz dedi çatır çatır o ülkelere bunları ödüyoruz. Parasını biz ödüyoruz. İsviçre halkı ödüyor bunu. Vay be dedim, yani şeye bak, e, vaziyete bak. Onun için öyle parasıyla değil mi kardeşim magandalığı yok. E, dünyanın bazı ülkelerinde e, bizde de olmasın. Şimdi bir takım komik aldatmacalar var tabii alışveriş kültüründe. Mesela üç al iki öde. Biz eşimle mesela mağazaya bir yere girdiğimiz zaman hemen o bir kızcağız ya da bir adamcağız koşuyor böyle. Şimdi üç alınca iki tane parası veriyorsunuz. Bizim de ilk sorumuz şu oluyor. Niye üç tane alayım? Bakıyor böyle. Şaşırıyor. Niye üç tane alayım? Bir maldan üç tane niye olsun? Kaldı ki kapitalizm babasını satar. Yani salak mı ya? Kapitalizm çok kanlı, çok kanlı, arkasında kan olan, vahşet olan bir yönetim sistemidir kapitalizm. Bir biriktirme sistemidir. Ee, ve insan yok etme sistemidir ve kendini biriktirme, kendini çoğaltma sistemidir. Ee, yani o aptal da o üç tane malı verecek sana, iki tane parasını vereceksin. Yani düşünsene, şunu, düşün, şunu düşünen yok. Ya ben üç tane e, parasına, e, pardon iki tane parasına üç tane malı alıyorum ve bu adam bundan gerçekten hala kar ediyor. Demek ki bu adam bana aslında iki tane malı altı tane mal parasına satıyor. Bunu düşünen yok. Seviniyorlar. Aklım almıyor. Gerçekten seviniyorlar. Aa üç tane aldık iki parası verdik falan. Ha, üç tane aldık iki parası vermedin. İki parası vermedin. Sen o iki taneye altı parası verdin aslında. Şimdi çocuklarımızı işte buna göre şey yapalım, yönlendirin ne olur. Aslında ben bizim yaş, sizin yaş falan bunlar için söylemiyorum. Hep onlara, hep o çocuklara buna göre şey yapalım, yönlendirelim. Zararına satış. Kapitalizmin zarar, zarar, zarar diye bir düşünce olabilir mi Allah aşkına? Zararına satış. Yalan. Ne zararına satış? Zarar, niye zarar etsin? Efendim mesela ben çok iyi biliyorum. Abi o, yani en az üç yıldır şey dolayısıyla, tasfiye dolayısıyla şey yapıyoruz işte, zararına satıyoruz. Ha, kapanmadı abi, bir türlü o dükkan şey olmadı. Kapanmadı. Bunlara bence, bunlara bence biraz ee, dikkat edelim. Alışverişimizde tabii bir de marka önemli. Nereden aldığımız önemli. O markayı göstereceğiz. Marka delisiyiz. Ne eksikliklerimiz var kim ki, kim bilir ki onu o markalarla kapatmak. O böyle pankart gibi taşıyoruz. Kimlik kartı gibi. Markalar buramızda işte burada bir timsah geziyor böyle bakıyor. Geçen onu da söyledi bir arkadaşım ya böyle bir şey. O bir, bir tişört var, var biliyorsunuz. Ee, adam seviniyor ya, dört bin liraya düştü tişört diyor. Tişört ya. Ya yani bir tişört işte giyiyor dört bin lira. Yapmayın ya, yapmayın. El insaf. El insaf yani bugün asgari ücretten fazla tişört satıyor. Yani yapmayın bir tişört. Ee, bu, bu biraz şey. E, bu biraz e, her şeye e, ters geliyor. İnançlı insan için bence günah, inanmayan için ayıp, ahlaklı bir şey değil bu, bu israf, bu bir şey. Yani bu bir de kendini enayi yerine koydurtmak ya, yani kendini enayi yerine koydurtmak gibi e, bir şey diye düşünüyorum. Şimdi e, kapitalizm tabii büyük ölçekte de emperyalizm birey ve toplum düzeyinde e, aslında e, hastalıklı dokuları seçiyor. E ne demek hastalıklı dokular? İşte bu markaya ihtiyacı olan dokular. Markaya ihtiyacı var. Kendini onunla var etmek istiyor. Aynı kanser gibi. Ve gidiyor o, o, o işte o zayıf dokulara yerleşiyor ve onun kanını emmeye başlıyor. Ama e, ne bileyim aklı başında kanı ememiyor. E, bunun için de bunun için de biraz kendimizi e, şey yapmamız lazım. E, biraz yukarıya doğru taşımamız lazım. Onun da yolu şu, tabii biraz okuyacağız. Okuyacağız, hayatı okumak. E, yani kitap yalnızca kitap okumak da değil, hayatı okumak, e, yaşamı okuyabilmek, fotoğrafı, büyük fotoğrafı görebilmek ve çocuklarımızı bu şekilde e, şey yapabilmek, e, yetiştirebilmek. Çok enteresan, marka belirliyor alışverişlerimizi. E, o marka rahat olsun, rahatsız etsin, yani iyi bir şey olsun, kötü bir şey olsun. Hayır. O, o markaysa o iyidir o. O, o, o öyle rahatlıyor çünkü. Hatta size çok yakın bildiğim bir örnekten bahsedeceğim. Siyasi düşüncemiz belirliyor mesela şeyi, alışverişlerimizi. Siyah, evet nasıl olur? Evet öyle, öyle olabilir. Çünkü mesela bir takım marketler var. Bu düşüncenin marketleri var. Bir de onun tam karşısındaki olanların marketleri var. Anladınız ne demek istediğimi. Fakat mesela ben hiçbir ayrım yapmadan, hiçbir ayrım yapmadan, e, hangi sermayenin malı olduğuna da bakmadan her mark, şeyin, her marketten alışverişi düzenli olarak yapıyorum. E, hangisi şeyse, hangisi e, gerçekse ve bunları da ciddi ciddi araş, araştırıyorum. Yani şimdi şunu söyleyeyim. Aynı, aynı, aynı limonu, örnek şu an önümde limonlu su var diye söylüyorum. Aynı limonu e, bir markette beş liraya, öbür markette on üç liraysa ben gidip beş liralıktan alıyorum. beş liralık marketin sermaye grubunun siyaseti beni çok fazla enterese etmiyor. E, etmiyor. Etmiyor çünkü e, burada e, o şey, e, o yap, yap, yapılanma e, öyle bir parçalamış ki bir taraftan e, bu, çünkü aslına bakarsanız sermayenin sermayenin siyaseti olmaz. Sermaye sürekli kazanmak ister. Ancak şu olabilir. Biri bir siyaset grubuna yapışmış, orayı oradan besleniyordur, diğeri diğer taraftan besleniyordur. Ama büyük fotoğrafa baktığınız zaman sermaye hangi hangi e, şeyde sektörde olursa olsun kazanmak üzerine kurgulanmıştır. Kimse malını hibe olarak vermez. E, şimdi e, bu e, Kapitalizmin e, bu anlamda sağlığınızı bozmasına izin vermeyin. Çocuklarınızın, ailenizin sağlığını bozmasına e, izin vermeyin ve e, cahil e, tüketim canavarları haline gelmemize izin vermeyin. Evet, açık açık üstüne basa basa söylüyorum. E, bir takım eksikliklerimizi, kültürel eksikliklerimizi, boşluklarımızı, ezikliklerimizin tamiri alışveriş ederek pahalı mallar almak, yalnızca pahalı almak ve marka mallar almak e, üzerine e, kurgulanmamalı. Bundan çocuklarımız, çocuklarımız çok zarar görüyor. Ne yapalım peki? Ne yapalım? Yapacak, yapılacak şey şu. Sistemi çocuklarınıza anlatın. Bunun nasıl bir vahşi bir sistem olduğunu çocuklarınıza anlatın. Deyin ki evladım, e, o işte bilmem ne markalı tişört, bir tişört için bir işçi, bir işçi yer altında, yer üstünde, en tehlikeli yerde bir ay çalışıyor, yine de onu alamıyor. Bir işçinin bir aylık maaşı. Bunu çok dramatize ederek anlatın çocuklarınıza. Çocuklarınız böyle yetişsin. Okulla, okulunda arkadaşı istiyor diye ah ben ne yapacağım diye karalar bağlamayın. Onu öyle yetiştirin, o çocuk lider olur. Gider okulunda arkadaşlarına anlatır. Siz enayisiniz oğlum. Bak bunun bunun karşılığında ve işte oradan toplum kendini kendini iler yürütür. Oradan ilerler toplum. Ama biz de öyle değil ki kardeşim. Biz de öyle değil ki. Vallahi yemedim, içmedim, aldırdım. Benim tek varlığım bu çocuk. Onu da hiç anlamış değilim ben. Hiç o, o meseleyi hiç anlamış değilim. İşte hayatta bir en iyi yaptığım şey ben bu çocuğu yetiştirdim. Çocuk orada bakıyor, Orçun yetişmiş. Hayatta en iyi şey. Hayatta, hayatımda bir tek bunu yaptım. Böyle bir çocuk. Nasıl bir şey o yani? Hayatta başka güzel, yani tamam iyi yetiştirmişsin, güzel, topluma faydalı ama onun yetişmesinde senin başka katkıların olması lazım. Bu çok e, önemli. Aman ne olur çocuklarımıza. Özellikle bakın şimdi tam yaz ayları, tam işte pandemiden yeni yeni çıkılıyor. Alışveriş şeyleri e, ve tüketim canavarları böyle har har diye şey yapmış vaziyette. E, samimiyetle söylüyorum, e, ekonomide, e, eko, ekonomik e, alanda çok iyi e, bilim insanları dostlarım, e, çok iyi gazeteci dostlarım var bu konuda. Bu işi bilen insanlar var ve onlarla her yaptığım sohbette verdikleri mesaj şu: e, iyiye gitmiyor. Samimiyetle söylüyorum, iyiye gitmiyor. Ya iyiye gitmiyor. E, kendimize çeki düzen vermek zorundayız. E, böyle abuk sabuk e, harcamalar, saçma sapan at et at et falan. Ne olurdu ya? Yani şey biz e, ne bileyim bir şeyimiz yırtılınca onu annemiz dikerdi. E, kalitemiz mi düşerdi? Yok, hiçbir şey düşmezdi. Yine biz neyse koyduk, öyle yetiştik. Onun için e, bu konuda biraz biraz dikkatli olmamız gerekir diye düşünüyorum. E, dostça söyledim bütün bunları. Kimseye ayar vermek gibi bir niyetim yok. Arkadaşça söyledim, sizin yanınızdan söyledim ve söylemeye de devam edeceğim. Evet, önümüzdeki haftalarda biraz siyaset konuşalım. Ne oluyor bakalım? Her tarafta cepheler, efendim e, kamplar, e, ittifaklar, e, bir şeyler var. Bir şey oluyor. Bu ülkede bir şeyler oluyor. Önümüzdeki hafta biraz onları konuşalım istiyorum ben de. Hoşçakalın efendim. Görüşmek üzere. Aman dikkat, tutumlu olun.